Döviz bulamadığımızdan bu krizleri yaşamaya devam edeceğiz. Suudi Arabistan Veliaht Prensi'nin gelip bize 5 milyar dolarlık swap kanalı açıp açmayacağı, ona umut bağlamışız ve bizi yöneten yerli ve milli hükümet bunları saklamadan da umutlarını buraya bağladıklarını söyleyebiliyorlar. Böyle içim acıyor, canım acıyor.
Birleşik Arap Emirlikleri ile yaptılar ya, canlı yayında Merkez Bankası ile swap anlaşması yaptılar. Çok büyük bir olay gibi de işte haberlerde canlı yayında verildi falan, hatırla.
İşte Birleşik Arap Emirlikleri'nin dirhemi 5 milyar dolar karşılığı dirhem Merkez Bankası'nın rezervlerinde gözüküyor. Defalarca anlattım ki ilgili Merkez Bankası'ndan izin almadan o ulusal paraları rezerv para olan dolara, euroya, yene çeviremezler. Yani kullanamazlar. Sadece makyaj için duruyor. Normalde bu ulusal paralara swap'ın anlamı nedir biliyor musun Ferit? Birleşik Arap Emirlikleri bizle yapılan ticaretimizde onların TL bizim dirhemi kullanmamızdır. Maksat bu. Biz bunu rezerv diye pazarlıyoruz piyasaya.
Ya Suudi Arabistan izin verirse, benim paramı dolara çevirebilirsin derse?
O ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Suudi Arabistan riyalinin değerini riyali piyasaya emisyon hacmi normal likidite sınırlarını aşarak satman demek, riyali Suudi Arabistan riyalinin değerini düşürmen demek. Hiçbir merkez bankası buna izin vermez, veremez. Anlatabiliyor muyum?
Yani Suudiler tabii izin vermez diyorsun.
Suudiler de izin veremez. Vermiş olsalar da o 23,5 milyar dolarlık ulusal paralarla o bilançoda niye gözüküyor?
Doğru.
Olduğu gibi orada duruyor. Hiçbirini kullanamadılar.
Yani evet, doğal olarak Türkiye yüklü bir miktarda Suudi parasını çevirirse dolara, Suudi parası değer kaybeder anlamına geliyor.
Hiçbirini kullanamadılar. Değer kaybeder.
Buna da izin vermezler zaten diyorsun.
Vermezler. Onun için
O zaman bu swap diye ne biz böyle hocam böyle hava atıyoruz yani, ne oluyor? Suudi Arabistan parası duruyor bizde. Ne işe yarıyor?
bizim paramız da orada duruyor. Karşılıklı faizli takas para.
Bizimki de orada duruyor, evet.
Faizli karşılıklı takas para. Ama normalde bu ulusal paralarla yapılan takas karşılıklı ticaret maksadıyla kullanılır. Ya adamlar bizden bir şey almıyorlar ki biz bu ticarette kullanalım. Birleşik Arap Emirlikleri'ne bakın, Suudi Arabistan'a bakın, ihracatımıza, ithalatımıza bakın, kullanamıyoruz.
O zaman hocam yani Avrupa Birliği ile, ABD ile, bu tarz ülkelerle swap yapsaydık eğer.
Heh. Bravo, bravo, bravo.
Evet.
Şimdi onun için ABD Hazine Bakanı Yardımcısına gelelim.
Hadi gelelim.
Eğer ABD Hazine Bakan Yardımcısı Türkiye'ye Alternatiflerden birisi neyin karşılığı olarak NATO vetosunu kaldırmamız için mi? Suriye operasyonunu yapmamamız için mi? Ruslara karşı ambargolara katılmamak karşılığı mı? Bunlar pazarlık masasında olup bir swap işimiz olacak belli. Bizden neler isteyecekler onu da bilmiyorum ama o swap, yani ABD Merkez Bankası ile veya Avrupa Merkez Bankası ile yapılacak swap az önce söylediğim ulusal paralarla yapılmış swap gibi değildir. Serbest döviz anlamına gelir ama tabi orada da şunu unutmamak lazım ki bu swapların vadeleri de önemlidir. Hangi vadede swap anlaşması imzalıyoruz? Bir de şunu söyleyeyim. Brunson kriziyle birlikte o kardeş çok sevdiğimiz Trump vardı ya, o Trump'la çıkan kriz sonrası bizim Merkez Bankamızın altınları New York'tan taşındı. Merkez Bankamızın elinde tuttuğu ABD hazine bonoları da satılmış olduğu için merkez bankalarının swap anlaşmasında bunlar teminat olarak gösterilir. Bizim elimizde ABD Merkez Bankası Fed'den swap anlaşması yapacak şekilde teminatlarımızda olmadığını şimdiden söylemek isterim.
Eyvah. Çok çok önemli bir bilgi bu.
Şimdi bu vesileyle diyelim ki ABD Hazine Bakan Yardımcısı yine de geliyor. Çarşamba günü geliyor. İşte şu
Belki orada bir Sezgin Baran Korkmaz konusu da var. O konu.
Sezgin Baran Korkmaz konusu daha net değil. Çünkü Sezgin Baran Korkmaz'ın avukatı bugün açıklama yaptı ki biz ABD'ye iade kararına karşı mahkemede, Avusturya mahkemelerine karşı itirazda bulunduk. Yani o ABD'ye iade edildi, anlaştılar, uzlaştılar, pazarlıkları bitirdiler bilgisi sanki çok sahih değil daha. Ama 17 Temmuz tarihinde ABD Yüksek Mahkemesi'nin Halkbank davasının geleceğine dair itirazı karara bağlayacağı son gün var. Ferit, bu bilgiyi bilmiyorum. Seyircilerimiz biliyorlar mı? 17 Temmuz. 17 Temmuz'da Yüksek Mahkeme, ABD Yüksek Mahkemesi neyi karara bağlayacak? Halkbank davasını ABD yargısı görebilir mi? Göremez mi? Çünkü bizim Türk hükümetinin Halkbank davasını Amerikan yargı mercilerinin görmeye yetkisi yoktur diye bir itirazı var.
Hı hı.
Nihai karar 17 Temmuz'da verilecek. Belki bu da pazarlık masasında bir unsur olarak bulunacak. Ne dedik?
Vallahi hepsini saydık. Adam işte geliyor adam, ABD Hazine Bakan Yardımcısı. Dedi ki Suriye operasyonuyla ilgili olabilir. Durun diyebilirler.
NATO vetosunu kaldırın İsveç'e.
Yunanistan ve Ege Adaları'nı da bak sayalım, o da var.
O da var.
O da önemli. NATO konusu belki de bana göre de bir numaralı olay. NATO'da bu işte Hani destek verin bir şekilde, onaylayın deyip bir pazarlığa girebilir ABD. Ya bir de neden Hazine Bakan Yardımcısı Rubil abi?
Şimdi şöyle işte onu söylüyorum.
Mesela Dışişleri Bakanı da gelebilirdi.
Biz dış politikada bazen, yani yabancılar için şöyle bir algımız var artık. Üzgünüm. Yerli ve milli hükümetimizin böyle bir alışkanlığı var. Uluslararası bir problem çıktığında onu bağlamından, gerçekliğinden, rasyonelitesinden kopararak ve Türkiye'nin içinde bulunduğu döviz likiditesi sıkıntısı da bilindiğinden belki de ABD hükümeti Dışişleri Bakanlarını göndermek yerine, Blinken'ı göndermek yerine gidin şu Türklere 3-5 milyar dolar swap muap bir şeyler yapın, bir fon sağlayın. Dış politikanın konusu olan şu NATO vetosu, Suriye operasyonu, Ege problemi gibi konularda veya 17 Temmuz'da karara bağlanacak Halkbank davası konusunu da önlerine koyarak zaman zaman da şahsi mal varlığı dosyasını açarız konusunu da gündeme getirerek şu adamları ikna edin diye bir düşünceye sahiplerse hepimizin bundan incinmesi lazım. Hepimizin buradan rencide olması lazım. Ama vakanın, gerçekliğin bu olduğunu hepimiz biliyoruz. ABD Hazine Bakan Yardımcısı Türklerin, Türkiye'nin döviz sıkıntısını bildikleri için önümüze bir teklifle, bir pazarlıkla gelecekleri anlaşılıyor. Haftaya görürüz. Yani bu hafta sonuna doğru veya açıklama yapılırsa görürüz. Neye razı olduk? Çünkü şöyle bir algı oluştu Ferit. Recep Tayyip Erdoğan bağırıp çağırmaya başladığı an beni ciddiye alın, gelin masaya oturun demek istiyor demektir. Bu böyle bir algı oluştu.
Genelde öyle oldu. Genelde hep öyle oldu, evet.
Böyle.
Brunson'da da öyle oldu. Birçok olayda böyle oldu.
Duyun, beni duyun, anlayın. Bak burada bağırıp çağırıyoruz. Her ne kadar bir ay önce İsveç Cumhurbaşkanı'na veya Finlandiya Cumhurbaşkanı'na sizin NATO'ya girişinizi destekliyoruz diye beyanda bulunsak bile bir ay sonra biz size karşıyız çünkü PKK'yı, PYD'yi destekliyor musunuz diye size veto koyuyoruz diye bağırıp çağırıyoruz. Muhatap olarak da bunları beklemiyoruz. ABD'liler gelip de bizi bir ikna etsinler diye bir mesaj çakıyoruz. Umuyorum, ümit ediyorum ki böyle ucuz pazarlıklara Türk dış politikası, Türk devletinin itibarı bu pazarlık masalarında meze yapılmaz diye ümit ediyorum Ferit. Ama bak söylüyorum, Bin Salman testere dedik, katil dedik. Sonra da dosyayı kapatıp gönderdik ve bugün de o dosyada itiraz şerhi bulunan hakimi de O testere Salman'ın davasına bakan dosyadaki hakimin birini de şerh koyduğu için bir yere İstanbul'dan atmışız, göndermişiz. Aynı şekilde şeye şerh koyanı da göndermişiz. Kime? Gezi davasındaki müebbet hapis cezası verdiğimiz isim söylesene Ferit, bak benim aklıma gelmiyor şu an, ismini söyle.
Kavala davasını diyorsun.
Kavala davasında şerh koyanı da HSK bugün postalamış bir yere şerh koyanı. Bak testere Salman'ın dosyasına şerh koyanı, muhalefet şerhi yazanı göndermişiz. Kavala davasına şerh yazanı postalamışız. Şimdi biz bu ülkede ekonomi konuşuyoruz, enflasyon konuşuyoruz, enerji zamları konuşuyoruz, kurumları konuşuyoruz. Ya hukuku çökerttiğin an, kurumları çökerttiğin an senin yoksulluktan, senin fukaralıktan kurtulabilme şansın yok zaten. Bizim problemimizi bir bütün olduğunu anlamamız lazım. Tablo bu.
Bak Rubil abi, bu Hazine Bakanı'nın sen bitir abi, bitir cümleni, ben öyle gireyim.
Zaten İsrail, bak söylüyorum, İsrail Avrupa Birliği Komisyon Başkanı oturuyor İsrail'le Mısır'la Rusya alternatif olsun diye Akdeniz gazının anlaşmasını yapıyor. Türkiye ne yapıyor? Seyrediyor. Peki bizden habersiz bu bölgede kuş uçmazdı değil mi? Bu bölgede. Ya Doğu Akdeniz'de bizden daha büyük, daha geniş sınırı olan başka bir devlet var mı? Yani Türkiye bir Doğu Akdeniz ülkesidir. Doğu Akdeniz'in doğalgaz kaynaklarını Avrupa Birliği Komisyon Başkanı oturdular, resmen anlaşma imzaladılar Mısır ve İsrail'le. Biz de seyrediyoruz. Sonra işte bu gaz fiyatı, tuz fiyatı, elektrik fiyatı, mazot fiyatı diye böyle kendi kendimize bağırıp çağırıp sözde teselli olacağız veya tatmin olacağız bağırıp çağırdık diye. İçine düştüğümüz durum bu maalesef Ferit.
Şimdi bazı kavramlarda insanımız da bilgisiz. Bu konuda bilgi verdiğin iyi oldu bu swap konusunda. Çünkü herkes bir şeyler söylüyor. Bir takas durumu olduğunu söyledik ve swap yapılan ülke ile kendi ülkemizin para biriminin değişmesi, değiş tokuşu anlamına geliyor.
Değiş tokuşu. Maksat ne? Karşılıklı ticarette kolaylık olsun diye.
Evet, yani Suudilerle swap yapınca, Güney Kore ile swap yapınca, diğer ülkelerle swap yapınca memlekete döviz giriyor anlamına gelmiyor. Bunu söyleyelim ama demin güzel bir soru vardı. Şimdi Testere Salman eğer Altın swap'ı yapabilir mi diye. Altın swap'ı nedir, nasıl yapılır? Bir de onu biraz bize açıklar Rubil abi.
Şöyle swap'ta ulusal para yerine altını da kullanabilirsin. Bir tarafta altın var, öbür tarafta Türk lirası var takas olarak. Ama altına faiz uygulanmıyor. Bütün dünyada faiz uygulanmıyor. Yani biz altını yurt içinde Türk bankalarından bizim Merkez Bankamız altını da swap niyetine bankalardan alıyor ama orada şu maksatla alıyor altın swap'ını. Biliyorsun ki Merkez Bankamız diyor ki Türk bankalarına ben size %14 ile politika faiziyle para vereceğim. Siz de bunun karşılığında bir teminat gösterin. Merkez Bankamız altını da stoklarda, rezervlerde gözüktüğü için onu da kabul ediyor. Veya son uygulamayı biliyorsun değil mi Ferit? Merkez Bankamız Türk bankalarına dedi ki ben sizin hazine bonolarını sabit faizli ve 5 yıldan uzun vadeli olanları artık teminat kabul edeceğim. Bunun %100'ünü de teminat kabul etmeyip %30 iskontolu kabul edeceğim. Ne oldu biliyor musun Ferit? Ne oldu? 10 yıllık Türk tahvillerinin, hazine tahvillerinin faizi otomatikman %18,5'a düştü. Bu bak her işimiz zorlama, her işimiz. Yani piyasada kimse hazinenin çıkardığı 10 yıl vadeli ve sabit faizli kağıtları %18,5'a asla ve kata satın almaz. Ne yapıyoruz? Merkez Bankamız diyor ki benim hazineden çıkan kağıtları siz satın alın. Ben onun %70'lik kısmını teminat sayacağım. Ama nasıl olsa ben size %14 ile para kullandıracağım için siz bu ikisini dengeler yine para kazanmaya devam edersiniz. Bak faizi indirdiler. Neyle indirdiler? Sopa zoruyla. 5 yıllık tahvillerde, 2 yıllık tahvillerde faiz aşağı inmiyor. Tuhaflığa bak ki 10 yıllık tahvillerimizin faizi aşağı inmiş oluyor. Ama onlar piyasada işlem görmüyor. Soruna geldim şimdi. Gördüğün üzere bankalardan hem tahvil olarak teminat kabul edebiliyoruz hem de altınları hem swap hem teminat olarak kabul edebiliyoruz. Suudi Arabistan altın verip bizimkiler karşılığında TL verirlerse ben bu örneğe rastlamadım hiç. Yani altına faiz uygulanamaz. Altının faizi yok, onu biliyoruz yani. Ama Suudi Arabistan'ın Merkez Bankası'nın rezervlerinde güçlü bir altın rezervi var mı? Açıkçası bilgi sahibi değilim. Ben böyle bir ihtimal olduğunu da zannetmiyorum. Böyle bir şey olduğunu da zannetmiyorum yani. Altın karşılığı swap olduğunu zannetmiyorum.
Peki şimdi
Suudi riyali TL karşılığı swap olur ancak.